Bu çok üstünde konuşulmayan ama en çok konuşulması gereken şey. Yani gün sonunda herkes bir şikayeti olduğunda, kira uyuşmazlığı olduğunda, boşanmak istediğinde belki ya da ticari anlaşmazlıkları olduğunda, bir alacak verecek meselesi olduğunda mahkemeye gidiyor. Evet. Bir de bunun ceza boyutu var. Yani bir erkek şiddetine maruz kalan kadınların karakola gidip gitmek dışında bir seçenekleri zaten ne yazık ki yok. Yani bir seçenekleri olamaz. Kalanı zaten İ K K, yani kendi hakkını alma girişimi olur. Bunu sağlaması gereken aslında zaten mahkemeler, kolluk vasıtasıyla savcılıklar, karakollar. Aile içi şiddet büroları şu an bunu adliyelerde yapıyor. Teoride her zaman söylüyorum ben, bir sıkıntı yok. Bunların büroları oluşturulmuş, bunlara ayrı savcılıklar ihtisas edilmiş, ayrı savcılar bunlara uzmanlaşmış savcılar bakıyor bu konuya, bunu, bu konu hakkında. Yani mevzuatta bizim bir sıkıntımız yok. Ama bunun işlerliğiyle ilgili çok büyük sıkıntımız var. Kendi dosyalarımdan örnek verebilirim. Yakın zamanda bir karakolda, ki tabii karakol da bu yargının bir kolu. İlk, ilk kolu aslında karakolla gitmek ve şikayette bulunmak. E, karakolun çokça kere şikayeti almadığını görüyoruz mesela. Yani en büyük sorun. Yani bir karakol bir şikayeti nasıl alam- almaz? Yani buradan zaten iş bir başlıyor. Yani nereye gitsin bu kadın? Orada insanın aklına bin türlü şey geliyor. E bu devlet korumayacaksa kim koruyacak? E koruyacak olan ön, makam öncelikle zaten şikayetini almıyor senin. Şikayetini aldı bir şekilde. E, bir şekilde bir savcıyla muhatap oldun diyelim. E, savcının tamamen iki dudağı arasındasın. Yani çok bireysel. Burada da sorunumuz bence savcılıklarla alakalı çok bireysel olması. Çok keyfi uygulamalar var. Bir savcının bir A dediğine diğeri B diyor, diğeri C diyor. Hani bunlar arasında yeknesak bir uygulama yok. Kadının boğazını sıkmışlar, evine evinin kapısını kırıp evine giriyorlar kadının. Boğazını sıkıyor, öldürme yani. Aile araya giriyor, bir şekilde öldürmüyor, o kadın ölmüyor. Ee, ve bunu Asliye Ceza Mahkemesi'nde tehdit suçlamasıyla davası açıldı. Şimdi hani gülelim mi ağlayalım mı yani? Neyse ki Asliye Ceza Mahkemesi'nde iyi bir hakime denk geldik ki dosyada görevsizlik karar verip ağır ceza yolladı dosyayı ve dedi ki bu Asliye Ceza'nın görev alanında değil, ağır cezanın görev alanında olan bir kasten öldürme suçudur. Şimdi iki kere benzer şeyleri kullandık. Kötü bir savcıya denk geldik, iyi bir hakime denk geldik. Tam tersi de olduğu oluyor. Yani biz burada e, çok keyfi uygulamalar görüyoruz. Sorunumuz aslında o. Yani bu bir tane değil mi? Yani kanun zaten belli. Uygulayacak olanlar da bunu savcılar, yargıçlar, avukatlar da bir tarafı, savunma tarafı. E bu zaten belli değil mi? Ben o zaman A savcısına gittiğimde böyle karar alıyorum da B savcısına gittiğimde niye böyle bir karar almıyorum? Yani bunların hepsi aslında İşte o dediğimiz şiddet oluşturuyor aslında kadınlar üzerinde. Hukuk bellidir. E, uygulanırlığında daha öngörülebilir olması gerekiyor. Bunlar da bizi işte yargı şiddetinden çıkartan şeyler oluyor aslında kadınlar olarak. Yine yeknesak uygulamalara dönüyor herhalde olay. Yani yeknesak uygulamalardan çıkıp hukuk güvenliğini, emsal uygulamaları e, düzgün bir şekilde arttırıp kadına yönelik şiddet vakalarında da özellikle hep kadın tarafından bakma eğilimi olup kadının beyanının en azından soruşturma açılma noktasında esas olması gerekiyor. Bu yüzden de hani bizi şiddet vakalarından koruyacak, belki de kollayacak olan bunlardır. Ben herhangi bir yazışmada, yani bu mahkeme yazışmaları dışında da bakanlıktan aldığım herhangi bir yazı da zaten e, antetin yanında, işte hangi bakanlığın il müdürlüğüyse artık onun antetinin yanında bir de aile yılı logosu. Aldığın şeyde aile yılı yazıyor. E, aile yılını yazan kim? İşte yürütmenin başındaki zat. E şimdi adamdan böyle bir baskı var. Ne diyor bu sana? Bu her okuduğun, yani bu, bu bilinçli yapılan bir şey. Aile yılı niye ilan edildi? Yani niye atıyorum hayvan hakları, sokak hayvanları yılı ilan edilmedi de aile yılı ilan edildi? Çünkü baskı var. Diyor ki senin beynine empoze ediyor. Aile yılı. Her aldığın şeyde antetin yanına yazılması zorunlu. Damgası var. Tartışalım o zaman. Bunu tartışmamız gerekiyor demek ki. Aile yılı demek ki şöyle, aileye ilişkin bir hassasiyet oluştu son zamanlarda demek ki bu bizi yöneten ekipte. Biz de hani insanlara biz aile kurumunu övelim gibi bir şey anladığımız kadarıyla bizim bu. Aynı hassasiyet aile içerisinde öldürülen kadınlar için de oluşsun. Aynı hassasiyet aile içerisindeki çocuklara şiddet vakalarında, aile içi taciz vakalarında da oluşsun. Gelirsek e, adliyelere yansıması nasıl? Ya oraya gelene kadar zaten Türkiye'de bir sürü e, bu problemler hep vardı. Bu yıl artmadı. Hali hazırda olan problemleri düzeltmeye çalışmıyorsun. Bir de utanmadan aile yılı ilan ediyorsun. E sen aileleri koru o zaman. Aile içinde öldürülen kadınları koru, aile içi şiddeti azalt. Bu, buna doğru, buna yönelik bir şey yap. Bunu yapmıyorsun. E onu aile yılıyla falan uğraşacaklarını İstanbul Sözleşmesi'ne geri dönsünler. altmış iki seksen dördü etkin uygulasınlar. Bunlar aile yılı safsatalarının sebebini de herkes biliyor. Bunlarla uğraşmaya bile gerek yok. Konuşmaya bile gerek yok. Tabii ki etkiliyor yargı kararlarını. Ama zaten bu zihniyet yeni değişmedi. Bu zihniyet çok uzun süredir bozuktu. Aileye yönelik zihniyet zaten çok uzun süredir bozuktu. Aile yılı da bunun tasdiki oldu. Yani değiştirecekler. Zihniyetlerini değiştirecekler. İstanbul Sözleşmesi'ne geri dönecekler. Kadını ikinci plana atan, kadını toplumda yok sayan, ekonomik hayatta yok sayan, cam tavan uygulaması yapan politikalarından vazgeçecekler. Kadın da bir erkek kadar toplumda vardır. Toplumun temel taşıdır hatta. Erkekler bu zihniyetten vazgeçmek zorundalar.